Merhabalar sevgili Oğlak Burçları, 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar Kasım ayında Oğlak Burçları neler bekliyor dedik, açılımımızı yaptık. Beğenirseniz beğeni yorumları bekliyorum. Hype uygulamasından da kanala destek olabiliyorsunuz. Ücretsizdir. Yorumlar kısmını arkadaşlar yorumlar kısmında bulabilirsiniz Hype bölümünü, öyle söyleyeyim. Bir de yorumlar kısmına tekrardan ben WhatsApp iletişim numaralarını söylüyorum. Oradan isteyen arkadaşlarım iletişime geçebilirler. Dedikten sonra açılımımızı yaptık. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar öncelikle duygusal alanda gördüğüm kadarıyla birazcık böyle hani ben diyelim ki çok fazla verici davranıyorum. Alma verme dengesi çok önemli Kasım ayında, onu söyleyeyim. Hani verdiğin kadar almak gibi, aldığın kadar vermek gibi bu beklenti içerisinde olacak olabilirsiniz ilişkisel anlamda. Hayatınızda birisi varsa, böyle birisi yoksa da hani bu tarz birisinin girmesini isteme durumu ön planda olduğunu, artık burada benim gördüğüm kadarıyla kendi değerinizi bildiğiniz, ondan sonra bir şekilde kendi kendinize yetebildiğiniz, anaç, ondan sonra koruyan, kollayan, güçlü imparatoriçe formatında kişilersiniz. Ama burada bir şekilde yaşadığınız şeylerden dolayı gördüğüm kadarıyla daha mantık enerjisinde hareket etme yolunu tercih edecek olabilirsiniz ilişkisel anlamda. Burada aniden gelişen bir takım olaylar neticesinde hayatınızda, özellikle ilişki ve duygusal hayatınızda artık bir durum bitiyor. Yıkılan kule arkadaşlar. Yani bu yıkılan kule nedir? Bir durum olması gerektiği için yıkılıyor diyelim. Hani bir değişim olacak burada. Bu değişim süreci kolay gelmeyebilir. Hani kolay olmayabilir gördüğüm kadarıyla ama bir şekilde bunun olması gereken bir durum olduğunu, artık burada hayatınızda ilişki anlamında bir şeylerin değişeceğini, çok fazla, şimdi burada şöyle bir şey var, çok düşünmek, gece uykusuzlukları, psikolojik olarak bir şeyi detaylıca düşünüyor olabilirsiniz ilişkisel anlamda. Burada artık yeni başlangıçlara doğru gitme isteğiyle alakalı. Şimdi burada bir yeni başlangıç yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben artık hayatımda kendimle alakalı yeni ilişkiler, yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Ya da burada diyelim ki birisinin size bir başlangıç yapmasını bekliyorsanız o da olabilir. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla pişmanlıklar, birazcık negatife odaklanma durumu, egoların da yüksek olacağı bir süreç olacak gördüğüm kadarıyla. Burada birazcık böyle kaotik bir durum var. Ya karşı taraf tarafından haksızlığa uğradınız ya da siz bu haksızlığı yaptıysanız bu ilişkiyle alakalı olarak birazcık böyle negatifi düşünüyor olabilirsiniz yani. Hani olan duygulara değil de yıkılan dökülene odaklı olabilirsiniz. Şu anda aslında duygularınızı görmüyor olabilirsiniz. Böyle bir durum verdi. Benim gördüğüm kadarıyla da burada hayatınızla ilgili ya size yeni başlangıç yapmak istediğiniz birisi var ya da siz yeni başlangıçlara doğru gitmek istiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ama bu süreçte birazcık düşünme hali, öyle söyleyeyim. Birazcık da pişmanlık durumları yaşama ihtimali var. Şimdi burada yeni başlangıçta yapacaksınız ama bu başlangıcı çok da fazla yapamıyorsunuz sanki. Hani diyelim ki ya da karşı taraftan bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bir türlü karşı taraf yapmıyor olabilir. Burada bir değişiklik olacağını görüyorum ilişkisel anlamda. Ya karşı tarafın hayatında bir durum artık tamamen bitiyor. Değişim, dönüşüm, bir yıkım. Ya da burada sizin hayatınızda böyle değişiklikler olacak olabilir. Birazcık burada çok fazla düşünme durumları olduğunu görüyorum. Yani psikolojik olarak üzgün olmak, biraz zorluk çekme konuları olabilme ihtimali var Kasım ayında. Sizin için dedi ki duygusal anlamda sabırla bekle dedi arkadaşlar. Sabırla bekle.
Burada kendinizi savunmasız hissediyorsanız, eski hatalar, yani size yapılmış ya da sizin yaptığınız hatalardan dolayı üzülüyorsanız, hataları yani bu hatalar düzeltiliyorsa şayet, düzeltilebilecek gibi ise devam edecek olabilirsiniz. Düzeltilemeyecek gibi ise burada belki birisini hayatınızdan tamamen çıkartacak da olabilirsiniz yani. Böyle bir durum verdi. Şimdi arkadaşlar maddi açıdan ne var? Burada maddi açıdan ilahi sistem tarafından desteklendiğinizi görüyorum. Özellikle şimdi şöyle bir şey var. Birazcık böyle ara vermek, biraz dinlenmek. Bu arada ne yapmak istediğinize karar vermek isteme modu. Kendi alanınıza çekilmek, daha durağan bir süreç oluyor olabilir. Yani burada diyorsunuz ki aslında ben ne istiyorum mesela? Ne yaparsam bana duygusal anlamda tatmin eder beni. İş, güç, kariyer ya da maddi açıdan mesela. Bunları çok fazla düşündüğünüz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Stresten uzak durmaya çalışıyorsunuz. Mutlu olmaya odaklanma konularına yönelmek. Şimdi burada bir takım kayıplarınız olduysa ya da burada bir takım zorluklar varsa maddi açıdan, maddiyat azlığı gibi. Hani bekliyorsunuz diyelim, normalde olduğundan biraz daha az yokluk çekiyorsanız burada birilerinden destek alacak olabilirsiniz. Burada özellikle kıtlık bilinci çalıştırmamaya dikkat edin. İlerleyeceksiniz dedi yani. Hani siz bunu hani özellikle siz kendiniz negatifi düşünerek, kıtlık bilinci çalıştırarak kendi kendinizi engellemeyin. Burada ilerleyeceğinizi söyledi. İnancınızı yüksek tutun. Kendinize güvenin. Kişisel gücünüzle, yani siz sadece kendi gücünüzle burada ilerleyeceksiniz dedi. Şimdi burada planlarınız iyi sonuçlar verecek. Mesleki ve maddi başarı, ama kaynakları akıllıca kullanmanız gerekiyor gördüğüm kadarıyla.
Artık hayatınızda bir döngü kapanıyor. Bu nasıl bir döngü onu söyleyeyim. Diyelim ki durağan bir süreç yaşıyorsanız, ondan sonra sakin, durağan, kendi alanınızda kaldığınız bir süreç yaşıyorsanız, burada artık diyeceksiniz ki ben artık farklı şeyler yapmak istiyorum mesela. Diyelim ki kendi işinizin farklı bir kolunda ilerlemek olabilir. Öğretmenlik olabilir, öğreticilik olabilir. Burada bir şekilde birilerine rehberlik etmek olabilir. Ya da burada birilerinden rehberlik alacak olabilirsiniz. Neyse artık konu. Burada gördüğüm kadarıyla bir karar vereceğinizi, bir döngünün artık sonuna geldiğinizi ve hareketli bir sürece gireceksiniz. Burada tutkularınızla harekete geçeceğiniz, kendinizden emin bir şekilde eylemsel olacağınız, iletişimler, haberleşmelerin yoğun olacağı, şehir dışı yurt dışı gelgitler olabilir. Bu tarz şeyler, şehir dışıyla iş yapmak gibi konular olabilir. Ama şey gibi düşün, hani daha stabil durağanlıktan daha eylemsel harekete geçmek. Hareketli bir sürece gireceksiniz. Öyle söyleyeyim. Böyle bir şey verdi. Masa başı bir iş yapıyorsanız atıyorum. Şimdi o masa başı durağan işi yapmayacaksınız da daha sosyal iletişimler, haberleşmeler, eylemsel olmak belki. Önemli konuşmalar. Burada olayların aniden sonuç vereceği, diyelim ki bir harekete gideceksiniz, bir şey başlatacaksınız. Burada bu başlatacağınız şey sizin için sonuç verecek olarak verdi, pozitif yönde. Yani durağanlıktan çıkıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Burada dedi ki vazgeçmeyin, ilerleyeceksiniz. Artık bir döngü bitiyor, yeni bir döngüye geçiyorsunuz. İş, güç, para, kariyer açısından dedi arkadaşlar. Şuna bir kart seçeyim bakayım. Bu nedir diyorum. Neyle alakalı? Evet.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir duruma bağlıysanız, bağımlıysanız, hani bir durumun içerisinden çıkamıyorsanız artık burada özgürleşmenin zamanı geldi. Sanki burada hani özgürlük geliyor, öyle söyleyeyim. Bir durumdan özgürleşiyorsunuz. Artık daha sosyal, daha aktif insanlarla birlikte iç içe olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Etrafınızda sıkıntı veren size kişiler varsa bu kişilerden de özgürleşmek durumunu verdi arkadaşlar. Evet. İlişkilerle alakalı savunmasızlık, üzgünlük hissetmek varsa burada eski hataları düzeltmek ya da kökünden sökmek. Yani burada bir şekilde ilişkiyle alakalı hatalar yapıldıysa ya da siz yaptıysanız ve bunu üzülüyorsanız artık burada düzeltilebilecek şeyleri düzeltmek, eğer düzeltilemiyorsa da bu durumu tamamen hayatınızdan çıkarmak olabilir. Bekleyin dedi arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Maddi anlamda dedi ki önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Burada dediğim gibi sizin aslında bir takım kişileri harekete geçireceğiniz, belki birilerine önderlik edeceğiniz bir şey olabilir yani. Bir iş güç konuları olabilme ihtimali var. Yalnız burada öfke ve çatışmaya dikkat edin. Biraz asabi olabilme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Maddi, iş, para, kariyer alanında sakin kalmaya çalışın. Şifa olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.